Selam. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sıfır kupa olan karakterlerimi karakterlerimi şey e, sıfır kupadan yükselteceğim. Yani diyelim ki bir maç kazandık. E, sıfır kupa olanlar bunlar. Gus, Lola, Berry, Mortis. Bunlar e, en fazla kupalı da Edgar. Ben Edgar'la çok iyi oynuyorum ve çok da seviyorum. Şimdi ilk maçımız Gus'la. Gus'la girelim tek hesaplaşma. Şimdi bunu bekleyeceğiz iki saat. Heh, tam geldi. Gus'la maç yapacağız. Bugün sıfır kupa olan Mortis de var bu arada. Mortis'le hiç oynamadım. Lola da var. Yani iyi karakterler de var ama ben onlarla oynamadım. Niye bilmiyorum. Mesela Gus da iyi bir karakter. Bazıları kötü diyor ama iyi karakter benim için. Ee, şöyle dikkat edelim. Gel lan buraya. Gel lan. Seni öldüreceğim. Dur. Lan öleceğim. Dur. Aman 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 aman. Oğlum vur lan. Hayır, yanlış kişiye vurdum. Bunu atınca ne oluyor oğlum? Ben de ultiyi bilmiyorum ya. Hayır. Oh. Acaba bir şey mi oluyor ölünce? Çok merak ettim. Ha, can veriyor. Tamam tamam tamam. Şuraya atayım mesela. Şuna atayım. Nerede kaldı? Herhalde şurada bir yerde olması lazım. Yo. Ama bu sefer bir yerde durmadı. Nedense. Neyse şöyle. Gel lan buraya sen de. Oğlum. Kaçtı ya. Aha. Yakalandım bu sefer. Bir daha da olsa vuruşum. Heh. Tamam. Bak can veriyor bana. İçime alıyorum, can veriyor. Ama vuruşum, ultim ne işe yarıyor anlamadım. Bak şimdi. Şuna hemen basayım, can geliyor. De öleceğim. Oğlum git lan. Ultim ne işe yarıyor anlamadım ki. Neyse tamam aldım da hayır. Hayır ya, gelme ya. Oh! Korudu lan beni. Bu anlamamış. Herhalde ben aksesuar bastım. Ama aksesuarım da yok. Oğlum ne oldu lan daha demin? Beynim yandı. Neyse. Gus'ı sıfır kupadan attık. Lola Berry. Dur. Lola Berry ve Berry değil. Bu üç karakteri. Lola, Berry ve şey kaldı, Mortis. Bu video kısa olabilir. Ama ben öbür karakterle de oynarım. Yani niye oynamayayım? Çünkü kısa sürüyor. Garnacho mu? <laughs> Garnacho ne alaka ya? Garnacho.
Gel lan buraya Edgar. Ah, tamam. Oğlum Edgar bana niye vurmadı lan? Anlamadım. Hiçbir şey anlamıyorum. Brawl Stars bayağıdır oynamıyorum. Hatta bayağıdır da değil yani. Dün video attım. Neyse. Oğlum dur yan. E, efendim. Arkadaşlar beşinci olduk ama dört kupa geldi. Bunu da kazanmış sayıyoruz. Şu an burada. Sıfır kupa değil. Son Berry'li Mortis kaldı. Berry'li iyi değilim ama ya. Kaybedebilirim yani. Zaten ilk beşe veya ilk altıya girince kupa geliyor. Yani kolay oldu. Kaç dakika oldu video? Oo, üç dakika oldu. Çok az ya. Ben başka karakterle haritada oynayacağım bu arada. Bu arada ben beş bin kupa oldum. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Aa, buradan havadan kavgaya girdik de. Dur lan dur. Oğlum şunlara giremedim ya. Girsem iyi olur, canım da olur. Heh, tamam. Lan! Şansa bak ya. Evet arkadaşlar, e, şu an ilk beşe kaldık. Kupa belki gelebilir. Çok ümidim yok Supercell'den. Aman. Aman aman. Of. Hayır ya, gittim. Oğlum sıkıştırdılar. Kim vurdu bana orada? Herhalde Squeak vurdu. Neyse altı kupa geldi. Son olarak da Mortis. Mortis, Mortis, Mortis. Sıfır kupa olan tek Mortis. Mortis'le bu arada kaybedebilirim, iyi değilim çünkü. Mortis ne kadar iyi olsa bile ben kötü oynuyorum. Ama kesin kupa gelir ya. Hep o bak şu ortadaki yükleri iki dakikada alsam hiç kimse bana bir şey yapamaz. Zaten. Ee, o yüzden ben direkt şöyle koşayım. Şu an taktiksel oynamam lazım. İyi olmadığım bir kartla yine de alabilirim. Çünkü taktiksel oynarsam her şeyi yaparım. Yazdım seni kalbime. Hadi lan. Şunu da alayım. Oy. Oğlum ben burada daha fazla var zannediyordum. Bunlar takım olmuş. Hemen size alayım şöyle. Kaçmazsa bu arada. Oğlum bu ne? Mermim de olmuyor ki. Ya kaçtı zaten ya. Kaçacağını biliyordum. Oy. Oğlum ultisini ara bastı oğlum o ya. O iki kupa geldi lan.
Yine sıfır kupa olmadı. Ama şöyle bir şey yapacağım. Benim oynadığım karakterler niye birinci sırada? O yüzden tekrardan Mortis'le oynuyorum. Sıfır kupadan mesela diyelim ki beş kupa geldi. Ama hala en az kupa olan o. O zaman onu bir daha maç yapacağım. Çünkü ee, boşuna yapmış oluruz. Kupa aldı da yine en sonuncu sırada. Şu Penny'yi bir geçelim ya. üç kupa alsak bile geçiyor zaten. Lola'yı da geçiyoruz herhalde. Yok, Lola daha fazladır. Şu iki yükü direkt aldım. üç yükle başladım. Şu an altı dakika olmuş video. Az saniye, yani az dakika. Oyunum kastı ya. Uf. Oyunum kastı. Heh, tamam. Tamam tamam. Şöyle alacağım. Hadi lan. Heh. Aldım. Niko gel buraya. Oğlum ne oldu? İki kupa geldi. Bakayım ne oldu. Oha! Oğlum ama hala aynı kupalar ya. Ben Lola bir de şeyle oynamak zorundayım. Mortis. İlk Lola ile tek başlayalım. Çünkü ikisi aynı kupa ve hala Penny'yi geçememişler. Geçmeleri lazım. Geçmeleri lazım mı? yedi dakika olmuş video ya. Uzun oldu bu seferde. Neyse olsun. İlkinde kısa dedim, sonra uzun dedim. Böyle bir şey mi olur ya? Neyse, Allah, ayağımı vurdum. Aman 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 aman. Tamam, zıplamaya çalıştı, zıplayamadı. Herhalde. Yani herhalde. Vuramıyor bana şu an. Hala vuramıyor. Aa, bu sefer vurdu. Hadi alacağım lan. <coughs> Uh. Lan yükü alsana. Ha, o alamıyordu. <coughs> O vuruyor şu an birilerine. <coughs> Oha. Buraya vurunca oraya vuruyor. Oğlum çok iyi ya. Şöyle vur şöyle. Oğlum yanlış yere vuruyorsun ya. Bir tane daha bastım. Öbürü gitsin, onun canı azaldı. <sighs> Tamam tamam, yardım etti de. Zaten of. Tam sıkıştı. Lan vur vur vur. Şuna vur. Lan vursana. <coughs> Klonum niye vurmadı ya? Herhalde tutturamadım şeyi. Ultisini basmasın. Ya. Kaçacaktı biliyordum ya. <coughs> Hadi lan ikimiz vuruyoruz. Aa, alıyorduk ya. Aman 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 aman. Bir tane daha basayım şöyle. Oğlum gittik ya. Bir yardım.
Hadi oh, oh. Tamam tamam. Burada eğlensek de bir şey olmaz zaten. Bakın kaç kupa? sekiz. Yine iyi dayandık ama. Aslında dayanmadık. Savaştık. sekiz kupa geldi bu arada. Kupamız beş bin dört yüz oldu. Şimdiden. Oo, dokuz dakika olmuş video. Ee, şimdi oha. Yuu, on iki olmuş Lola. Lan dur. Bu altı kupada kalsın Berry. Çünkü Mortis'le alırsak en azından bu sonuncu sırada değil Berry. Mortis'le bir kupa gelse de bir şey olmaz zaten. Yine geçiyoruz Penny'yi. Oha, iki tane Shelly, iki tane Griff, bir tane de Frank. Yuh. Oğlum bunlar niye hep Shelly oynuyor ya? Hep değil de yani. Shelly çıkıyor illa kupa kastığım bir şeyde veya videoda. Ben şunu alacağım da dur. Gel lan buraya. Oğlum adam bana vuramıyor ki. Oğlum şu mermin de hızlı da olsa ben kaçacağım. Mermimin dolmasını, üçlemesini. Böyle bunu alacağım. Bay bay. Mermim yine bitti orada. Oğlum dur lan, sen niye geldin lan? Tam vurmuyor en azından bana. Ultimi boşuma kullanmama gerek yok. Oha. Tamam. Oh. Anam. Dur öleceğim lan. Ultim bastığımda niye can geldi bana? Anlamadım. Lan. Crow git lan. Vuramıyorum Crow'a. Git lan Crow. Hadi aldım. Oha. Onda oldu lan. on kupa geldi. Yuh bak. Şimdi ne kadar gitti. Mortis. Mortis. Yuh. Oğlum bu ne, sıfır kupalık biri kalmadı. Poco buraya geldi. Yuh. Oğlum ne oldu? Sırayı darma duman ettik. Go Gos'a bak. Oha Jackie o. Çok iyi. Oğlum neredeyse Fang'i geçecek. Çok yakın bunlar he. Oğlum çok iyi oldu bu video. Daha da oynayamayacağım. Çünkü çok uzun oldu. Kısa dedik, uzun çıktı video. Neyse evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Like ve abone olun bu arada. Yani bir abone gelirse kırk abone olacağız arkadaşlar. O yüzden aboneye tıklayın. Hadi bay bay.